Herkese merhabalar arkadaşlar, Age of Civilization ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve ben bu bölümün açıklama kısmına bir link bıraktım. Oradan telefonunuz için hem de bilgisayarınız için uyumlu olan bir mod var arkadaşlar. Telefonu kullananlar hani A P K istiyorlar ya sürekli. Arkadaşlar orada indireceğiniz şey bir A P K uzantılı, içinde yedi yüze yakın senaryo, elli altıya yakın mod olması lazım. Yani direkt gidip indirmeniz lazım arkadaşlar. Zaten sınırlı erişimde üyemiz tarafından paylaşılmış. Linkinden tıklayarak gidebilirsiniz. Buradan oyunlar diyeceğim. Biliyorsunuz ki o kadar devletlerle oynadık. Osmanlı, Türkiye falan, Amerika falan derken dedim ki bir de Monaco serimiz olsun. Ama bak görünmüyor. Nerede bu Monaco? Şurada abi. Bununla oynayacağız. Dünyanın yarısını bırak, e, Fransa'yı belki ele geçirebiliriz. E, hedefim ki önce şu Andorra devleti olacak. Bakalım başarabilecek miyim? Baksanız abi, herkesin beyaz resmi var. Şöyle bakın. Şuna bak. Herkesin kaliteli resmi var. Bulgaristan hariç. Bir de bizimkine bak. Siyah beyaz abi. Üçüncü Louis var başımızda. Şimdi savaş sesini klasiği alıyorum. Zorluğu efsanevi alıyorum ve Cook adalarını kaldırıp Monaco'ya ekliyorum. iki bin beş yüz üç ekonomimiz var. on dokuz bin yedi yüz onda nüfusumuz var. Şimdi diğer YouTube kanallarının yaptığı gibi aynı strateji yapacağız. Yani sürekli, e, nüfus kasacağız. İşte ver, parayı on yirmi bin otuz bine falan çıkardıktan sonra yatırımları falan açacağız derken ilk önce Andorra, sonra şu küçük devlet, etrafları böyle kuşata kuşata büyüyeceğiz. Şimdi diğer devletler zaten, e, birbirleriyle savaşa girecektir. Ben, ben yani ben söyleyemedim abi. Ben şey yapacağım. İsviçre yok, Slovenya var ya, dokuz bin beş yüz altı. Benim zaten üç bin ekonomim mi, iki bin, iki bin ekonomim mi ne var? on bin ekonomi yaptıktan sonra buna gideceğim, savaş ilan edeceğim. Öyle bir şey yapacağım. Şimdi Monaco çok zor. Gerçekten zor bir devlet. Ben buradan hepsine verelim ki önce. Vergi, üretim hepsine veriyorum, tamam mı? Şimdi zaten paramız, e, buradan verdiğim şeye baksanız abi bir kuruş artıyor. <laughs> E, buraya kapatıyorum. Artık şu, e, artıya basarak turlarımı hızlandırabilirim. Şimdi ilk önce bize bol bol para lazım arkadaşlar. Bol bol paramızı harcamamız lazım. beş bin beş yüz yetmiş sekiz, şuna bakar mısınız? En azından günlük gelirim üç yüz olsaydı belki biraz daha iyi olabilirdi. üç yüz, altı yüz, dokuz yüz diye artabilirdi. iki yüz, iki yüz diye artacak. Bizim için bir sıkıntı arz etmiyor. E, basacağız bakalım basabildiğimiz kadar. Zaten burada Fransa eğer İsviçre galiba burası. Evet, bununla savaşa girerse İsviçre mi lan bu? Aynen İsviçre. İsviçre ile savaşa girerse benim için daha da rahat olur. İtalya ile falan ortalık karışırsa toprak falan almaya çalışırım gizlice. on bir bin paramız var. yüz altmış altıncı sıradayız. Her şey kötü. Devlet sadece kendi için geçiniyor. E, parası bile zor yetiyor. Acaba Cumhurbaşkanı'nın parası <laughs> aylık geliri kaç abi? Çok merak ediyorum. Şimdi buradan malları da açacağım. Bak üç yüz altmış beş artık zarara girdik. Şimdi şöyle bakalım. Siz de unutmazsınız. yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz nüfusumuz var. iki bin beş yüz ikide ekonomimiz var. Şimdi bakacağız. Bekleyelim bakalım. iki bin beş yüz iki, yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Ee, aklınızda bulunsun. Şimdi paramızın bitmesini bekleyeceğiz. Parayı bitirdikten sonra yine kasacağız. Hep böyle kasa kasa. İlk önce hedef Andorra. Andorra'yı almamız lazım. Andorra, Andorra bize lazım. Denizde bulunan adalar yani devletler, onları biraz zor alabiliyorsunuz. Ekonomisi üç yüz olsa bile yani sizin askerlerinizi göre gördüğü için asker basabiliyorlar. Yani ayıp bir şey abi. Niye basıyorsun ki asker? üç yüz ekonomi iki bin beş yüz asker çıkartabilir mi ya? İmkansız. Şimdi burada durduracağım. Şöyle diplomasiye bakıyorum. yirmi üç bin beş yüz otuz dokuz nüfus olmuş. iki bin altı yüz seksen altıda, e, şey olmuş. Hiç güzel değil bu. <laughs> yüz artmış abi. Niye lan böyle? E, mallar, mallar açık kalsın ya. Şöyle indireceğim bunu. Araştırma yükleneceğim. Tamam. Bir de yok abi, şu an yüklenemeyiz, dur. Şu an sıkıntıdayız. Şu an yüklenmemiz için aslında şöyle bir şey yapabilirim, dur. Buradan bir daha de ee, şöyle bir şeye bas basabiliyor muyum abi? Yatırım bakıyorum şöyle beş. Teknoloji puanı veriyor. Tamam, yatırıma basalım buradan. Tüm paramı bastım. Tamam, üç yüz üç oldu lan. Güzel. Güzel bir şey buldum az önce. Bunu denersek yaparız aslında. Şehre sürekli geliştirme bassak. Ee, şehir günlük geliri üç yüz oldu bu arada. Güzel. Şimdi günlük gelirimizi hedefim bin yapmak. bin bile daha iyi. Yani Andorra serimizde biliyorsunuz bayağı bir yerler almıştık. Türkiye bize savaş falan ilan etmişti. O seride izlemek isteyenler izleyebilirler. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi sekiz bin iki yüz elli altı, yani her gün sitemizde bu arada senaryolar paylaşıyorum. Onları gidip oradan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani girenleri görüyorum ama girmeyenler de var. Gidip alabilirsiniz direkt olarak. Şimdi on bin, on beş bin para da yine basacağız. Şu Fransa bir şeyler yolladı, bekle. İyi, Fransa ile ilişki bastım, artı on olmuş direkt. İtalya bizi sevmiyor. İtalya ile şöyle bir ilişki geliştirelim. İsviçre de sevmiyor. İsviçre ile de basalım abi. Sen seviyor musun? Oğlum kimse beni niye sevmiyor? Ben minicik bir devletim lan. Aa, rezalet abi, niye kimse beni sevmiyor? Şimdi buradan yatırımlara bastık. Yok, şöyle basalım.
Bir de şuna basalım. Teknoloji basacağız. Çünkü teknolojimiz sıfır abi. Şimdi teknoloji oynadığımız için biraz sonra onlar artmaya başlayacaktır. Yani burada teknolojimiz daha da hızlı artacak artık. Evet, şey bitti. Yatırımlar bitti. Geliştirme bitti. Günlük gelir üç yüz otuz yedi oldu gördüğünüz gibi. üç yüz üçten üç yüz otuz yedi gerçekten güzel bir şey ha. üç yüz otuz sekiz oldu. Aklıma bir şey daha geldi. Acaba yine mi aynı şekilde yapsak? Çünkü yatırımlardan daha çok katlıyor parayı. Ya dışarıdan ses gelebilir abi. Onu siz aldırış etmeyin. Şimdi durdurdum. Bakıyorum üç bin iki yüz, üç bin yirmi beş olmuş. Hmm. Şimdi şuradan bir daha diyelim. Yatırım diyelim. Gelişmeyi arttıralım abi. Hem de zaten fazla da paramız gitmedi zaten. sekiz bin on altı. O, o parayı da yatırımları açacağız. Yatırımlardan güçlenelim. Aa, Avusturya'da mı girdi buna? Herkes bir yere giriyor. Ben Fransa ile bir hedefimi güzelleştireyim abi. İsviçre de beni sevmiyordu. İsviçre ile iyi olalım. Başka sevmeyen kim var? Almanya sevmiyor. Abi Almanya niye sevmiyorsunuz beni ya? Oğlum ben size ne yap? Abi şaka mı yapıyorsun? Ya bu bir şaka mı? Türkiye Suriye almış. Yunanistan Türkiye almış. Allah Allah. Böyle bir iş olabilir mi ya? Şimdi şöyle bakacağım. on dört bin param var. on beş bin olsun. Bak on beş bin olsun. Bir de diyorsunuz ki yorumlarda abi diğer dünya ülkeleri de göster dünya durumlarını. Durumlar böyle arkadaşlar. Türkiye büyük ihtimal kurtulur ya. Ben ileri görüşlü birisi olarak Türkiye'nin Yunanistan'dan kurtulacağını düşünüyorum. Kesin öyle olacaktır. Şimdi benim, ben kimseyle savaşta değilim umarım. Tamam. üç bin yirmi beş ekonomimiz var arkadaşlar. Şimdi ekonomiye bir basalım. dört yüz elli birde nüfusa basalım. yirmi üç bin nüfusumuz var. dört, e, üç bin yirmi beşte ekonomi var. Bunları biraz daha güçleneceğiz. on üç dakikada büyük ihtimal gireriz artık e, Andorra devletine. Daha sonrasında diğer bir küçük devlet daha vardı. Orada size göstermiştim bölüm başına. Ona da gireceğim. Hepsine gireceğim. Bak kısaca böyle. Şimdi dört yüz elli yedi. Bu şu günlük geliri var ya, şu bin yapabilsek var ya çok rahatlayacağız. Andorra serisinde olabildiğince sakin ve dikkatli oynamamız gerekiyor. Çünkü bir hareketimizde bir tane <laughs> devletimiz var zaten. Bir tane toprağımız var. Onu da kaybedebiliriz arkadaşlar. Hiç yapmak istemiyorum. Bu kim abi? Almanya. Şöyle bir daha bakayım. Bakıyorum şu an. Oğlum. Bak Almanya. Sana güvenirsem ben bu adama girersem bir şey geldi aklıma da inşallah başıma bir zeval gelmez ya. İtalya'dan topraklar alabilirsem yani hem de devletim için güzel olur hem de benim için güzel olur. Hocam ben şuradan şöyle bir asker al. Yolla bunu. Şuradan savaş ilan et.
Olamaz böyle bir şey. Bir şansımı, şansımı deneyeyim dedim ya. Haksızlık. Roma'ya giremeyiz zaten. Şurayı bana bırak. Yok abi, benim kimseye gücüm yetmiyor. Kimseye. Dedim bir param varken yani deneyeyim dedim. Ah, İtalya barış bile yapmıyor abi. Şansıma bak ya. Abi şu adayları alayım bari ben. Adaları ver bana ya. Abi kimseyi alamıyorum ben. Nasıl bir devletim ya? Şuna bak. Şu an kendime bile gücüm yetmiyor. Bu askerlere bastığım zaman dengeyi bozmuyorum. Güzel. Bin para yapmam lazım. Bin para yapacağım. Bu sefer alacağım abi orayı. Ya Allah. dört yüz elli dokuz. Şimdi bu adam nereden asker basmaz? Şurayı korumaz ya. Şöyle bakayım, nüfus on iki bin. on yedi bin. on bir bin. Burayı korumaz. Gireceğim lan ben buraya. Oley, aldım. Aldım lan. Gel. Hemen barışımızı yapıyoruz İtalya'yla. Arkadaşlar ekonomi on, on yedi bin ekonomi, on iki bin ekonomi, on dokuz bin ekonomi buradan gelecek. Çok güzel. Harika. Aldık, mutluyuz. Evet, İtalya ile barışımızı Allah'tan yaptık. Yoksa İtalya bizi dövecekti. Şimdi tek yapmamız gereken oyunun da oyunda ilişkilerimizi bu adamla geliştirmek olacak. Çünkü sıkıntıya düşebiliriz. Ee, başımıza bir durum gelebilir. Şimdi günlük gelirimizin az olmasının sebebi burada istikrarımız düşük arkadaşlar. Bu istikrarı arttıracağız. Şuna bakar mısınız? iki yüz falan. Bu, bu ne oğlum? Siz niye beni sevmiyorsunuz? Şimdi şöyle basacağım. Hemen istikrarımızı arttırmamız lazım. İtalya ile aram iyi galiba. İyi, ben onuncu dakikada savaşa girelim demiştim. Girmeyi başardık. Fransa ile ilişkim bayağı iyi abi. İsviçre ile de iyi. Yok, İs-, İspanya ile de iyi. İsviçre ile de iyi. Güzel. Şu an benim ekonomim artması lazım. altı bin ekonomi olmuşuz. ikiye katlamışız ekonomiyi. Beklediğim gibi oldu bu arada. Düşük, düşük nüfuslu yere saldırınca gerçekten kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken şu askeri silmek. Andorra devletine gireceğim şimdi. Andorra devletini almamız lazım. iki bin dokuz. İyi, para bu sefer hızlı artıyor. Buralara bir yatırım bastığımızı düşün bir de. Tamam, şunu da bas abi. Şimdi tek yapmam gereken hızlandırmak olacak arkadaşlar. Hızlandırdıktan sonra, e, Andorra'yı alacağım. Andorra'yı aldıktan sonra yatırımlara yükleneceğim. Yani bölümün geri kalanı yatırımlarla olabilir. Şu an yüz altmış altıncı sırada yüz elli sekize indik. Gerçekten güzel bir ilerleme yaptık. E, Andorra devletine bakalım alabilecek miyiz? Bu arada size Türkiye'yi göstereyim. Şunu hızlandırabilirim aslında ya. Tamam, Türkiye Çok garip bir şekilde Irak buralara kaymış abi. Ben buraya bakmak istemiyorum. Bulgaristan büyük ihtimal Türkiye'ye yardım etmiş. Yoksa alamazdı abi. Arkada çünkü Irak'ta da savaşıyordu. Alması biraz imkansız duruyordu çünkü onun. Hmm, sekiz şöyle bir hemen askerlerimi basabilirim. Bak şimdi basıyorum. Günlük gelir. Şimdi Fransa'dan diyeceğim ki bak Fransa, ben e, Andorra'ya karşı savaş ilan edeceğim. Bana toprak erişim izni ver. O da verecek. Eminim verdi. Tamam. Buradan askerlerimi basıyorum. Denizden gidecekleri için biraz paramız şöyle bir garip olacak. Tamam. Şimdi Andorra bu askerleri savuşturamaz. iki yüz doksan sekiz askeri var. Yok, devlet ekonomisi var. Giriyoruz hemen buradan. Bitti. Bu savaş bu kadar abi. Sonra ben bunları siliyorum. Barış yapmadan önce biraz para basmamız lazım. Bu parayı bastıktan sonra asimilasyona yetecek param olacaktır. Bir yıldızı alıyoruz abi buradan. Andorra'yı tarihten siliyoruz. Tamamdır. Andorra da bizi silmeden biz onu sildik güzel bir şekilde. Ee, İtalya ile beni kötü algılamaması için ilişkilerimizi sürekli İtalya ile sık tutmam gerekiyor. Eğer kötü tutarsak İtalya, Almanya ile aram iyi mi lan? Tamam, iyi. Avusturya ile de iyi yapalım aramızı. Oğlum siz niye beni sevmiyorsunuz? Beni nasıl görüyorsunuz hem ya? Ben minicik bir devletim abi. Şimdi buradan tamam elli tur buna bastık. elli tur elli iki nokta seksen sekiz falan olacaktır büyük ihtimal asimilasyon oranı. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken en güzel bir ayrıntı kaldı. Şuraları. Şuraları var ya, bir yatırım açacağız. Yatırım açtıktan sonra günlük gelir beş yüz seksen beşi bırak. Daha da artacak. Şimdi seksen yedi olmuş. Şuraya elli tur değil de şu kadar basmak yeter olabilir. Tamam. Hızlandır abi. iki bin yirmi yedi yılındayız. iki bin otuz yılında büyük ihtimal yatırımları daha da güçlendireceğiz. E, hedefim o olacak. on bin paramız olsun be. Eğer Fransa'yı yerlerse Fransa'dan da toprak almaktan geri çekilmem. Fransa'yı... Abi Fas. Fransa'nın ittifakına katılırsam ne yapabilirsin ki abi? Abi. Şimdi bu Fas bana karşı savaş ilan etti. Ben, e, ne yapacağım? Ticaret mi talep etsek, ne yapsak? Kardeşim bak. Ben Fransa'nın yakın dostuyum. Fransa'dan aslında talep etsem beni koruma. Kardeşim beni korur musun ya? Şöyle bakıyorum nerede? Savunma sa-, savunma paktı kursak. Hatta ittifaka katılma gibi bir şey var mı? İttifaka katılma gibi bir şey yok. Yok vardır ya. Tamam, beni koruyacak artık. Çünkü koruması lazım. Fransa, e, bak adam geliyor, beni koru. Haberin olsun. Şimdi bu adam ne yapabilir? Bir barış daha yollayacağım. Belki şey yapmaz abi. Ben bu adama çünkü savaşmak istemiyorum. Ne yapacağım lan?
Hmm. Şimdi işimiz zor. Bu adam buradan gireceği için on bin asker ben tutamam burayı. İmkanı yok, tutamam. Ama şöyle bir kredi alsam. Desem ki daha asker al falan, dur yetiştir. Asker alma alırsak daha da bitiyor, hemen bitiyor. iki bin yüz kırk yedi asker bastım bakalım buraya. Büyük ihtimal buraya çıkacak abi ya. Şimdi bu adam ben ticaret talep etten anca alırız ya. Başka şekilde alamayız. Baksana adam nasıl geliyor. Cezayir'le savaştaymış. Fransa, ekonomin iyi bak, bana yardım etmen lazım. Şu adam, bu adam bana girecek. Hatta sen kardeşim sen niye gelmiyorsun? Beni sa-, koruman lazım. Şuna savaş ilan et bakayım sen. Şu an kuralları çiğnediği için arkadaşlar öyle yapıyorum bu arada. Al işte. Ya abi hayır, istemiyorum paranı falan. Şimdi bu adam bizi aldı oradan. To-, to-, tarihten silmeyi başardı. Biz ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Hedefimiz şu olacak. Bu adamı buradan sileceğiz. Şimdi hocam bir barış yolladım bu arada. Ee, evet kabul etmiyor. Bak hocam şu barışımızı yapalım bak ne olur. Yoksa bana videoyu kestirip arkadan savaş ilan ettirisim geliyor bak. Yapma. Adam benimle barış yapmıyor. Ya şimdi bu Fas nereden çıktı? Ya bu Fas ne, nereden geldi abi? Bu ya şimdi var ya hep böyle oluyor var ya son dakikalara doğru. Şimdi Fransa bize askeri işimizi soruyor. Ben de hemen teklif edeyim de geçsin bari dur. Şimdi şuradan bir asker basayım. Param battı abi. Bakalım alabilecek miyim? İyi aldım. <laughs> Burayı niye alıyorum ben? Askerlerini çekmiş buradan. Neden çektin abi sen? Kardeşim sen şu talepleri gönder, bir barışımızı yapsak olur mu? Yap abi, barış yap. Abi barış yapmıyor. Şöyle bir ee, genel analiz yapsak. Şimdi şöyle bir genel analiz yapsak benim aslında durumum şu an iyi. Fas barış yapmasa da ben ona e, saba-, sa-, barış ilan edeceğim sürekli. Hala barış yapmıyor abi, şaka gibi ya. Kardeşim ben sana ne yaptım ya? Şu Cezayir'le bir ilişki geliştirelim dur. İlişki geliştir. İtalya ile savaş demiş bu arada Cezayir.
Her şey çok kötü abi ya. Adam benle barış iki yüz yedi. Gelişmişlik düzeylerini arttırıyoruz güzel bir şekilde. Ee, tamam iki yüz yirmi yedi Cezayir askeri geliyormuş. Son olarak şuna da basabilirim. Onayla diyorum. Şöyle bir tur geç abi. dört bin iki yüz yetmiş sekiz, dört bin dokuz yüz otuz altı. Bundan sonra aslında kime savaşacağımı kesinlikle bilmiyorum arkadaşlar. altı bin altı yüz yetmiş beş ekonomim var. yetmiş dokuz bin yüz altmışta nüfusum var. Gerçekten iyi bir durumda şu an devletimiz için. Fas hariç abi. Fas çok üçkağıtçı bir devlet. Niye kabul etmiyorsun? Bak son bir kez daha video bitmeden hadi. Adam barış yaptı, güzel. Şimdi güzel, bu da bitti. Her şey tamam, iyi hoş. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten gidip direkt olarak telefonunuz için uyumlu olan modu indirip oynayabilirsiniz. A P K uzantılıdır kesinlikle. yüz megabayt bir şey indirip oynayabilirsiniz direkt olarak. E, yorumlar kısmında da istediği istekleriniz, görüşlerinizi, e, yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.